Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altın ve gümüşü değerlendireceğiz. Altına baktığımızda ons fiyatına 2483 direnç seviyesi kırıldıktan sonra şu an fiyatı 2507 lira arkadaşlar. 2483 burada güçlü bir artık destek konumu görecek. Baktığımızda direnç bölgesi ise Fibonacci'nin 618 seviyesi olan 2562 seviyesi olarak gözüküyor arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın desteği ise tam 2482 dolar arkadaşlar. 2482 doların üzerinde kalmaya devam ederse ons altın yükseliş trendine devam edecektir arkadaşlar. Ondan sonra şimdi gümüşe bakalım. Gümüşe baktığımızda direnç 32.518, destek 26. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın baktığımızda desteği ise 28.602, fiyat 28.602 seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir arkadaşlar. Son olarak gram TL'ye bakalım. Gram TL'ye de baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi 2641 seviyesi kırıldıktan sonra şu an 0.618 olan Fibonacci'nin 2736 lirasında tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. 2736 seviyesi direnç görevi görüyor. Burada takip edeceğimiz seviye 2641 destek seviyesi ve 50 günlük hareketli ortalamanın desteği olan 2689 lira olacaktır. Fiyat 2689 liranın üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yükseliş trendi devam edecektir gram altında. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.